Be 100 meters. But if you don't want to do the whole way, every 20 meters there would be a way for you to go out. So for example, right there, 20, 40, 60, 80, and 100. So again, if you don't want to do the whole way, the whole 100 meters, every 20 meters there will be a way to go out. And also, like I said, there's only one way to go. You cannot get lost. Just keep going straight. If you see a turn, that's the exit. Okay, and also when you're inside, please follow him. He will be your guide in the tunnel. So he will show you where to go and then where to go out. Okay, and also very quickly, if you do have any problem with your heart, asthma, high blood pressure, weak knee, claustrophobic, or back pain, don't go in. Okay, if you don't have any of those problems, please try it for yourself.
Aha.
And also, you might want to leave your bags on that bench right there. Okay, so once you get out, just come back here and take them. Okay?
Okay.
Yeah.
Do we have to squat and
You have to basically go low like this. Yeah, you have to bend down like this a little bit.
Wow. Ay ay ay.
Yes, of course. Pictures, videos, anything is fine.
Canlar, hadi tünele girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada eğilerek girmeniz gerekiyor. Uf. Ah, evet. It's getting narrow and narrow. Good luck. Anna, Anna, let's see how you move, baby. Woohoo! Anna is from Spain and these beauties from India. And he's from Spain.
Date la vuelta.
Ah, no, babe? Okay.
No, claro, es un túnel. Esto es un túnel.
It's all right. Ay ay ay. Hadi bakalım daha ne kadar darlaşacak.
No.
Let's see. No?
Para atrás.
Aha. Giren çıkıyor canlar. Bir dakika. Ben de mi vazgeçeceğim? No? Really? Aha. Girdikleri gibi çıkıyorlar. Ha. Okay. You change your mind too. I wanna see.
Surrender?
So far.
Venga, tira.
Anna, you got this, baby. Continue. Keep moving. No giving up. Let's see how it goes. Allah. Yalnız burası harbi dar. Rehber doğru söylemiş, çantanızı bırakın diye. It's getting narrow.
Not yet!
Allah. Ay, yapacağım. Yani korksam da yapacağım. Bismillah. Oh.
¿Qué sales a la primera ya?
Ah, no, está cerrada ya.
Please wait for me guys. Ah.
Just close by yourself.
Allah, şuraya bak. Yalnız var ya, teller akıyor, teller.
Okay, this is 20 meter, you want go out?
Of. Bu tabii en genişi canlar. Bunun daha darı var.
You want go out?
No.
Okay.
Ha, burada rehber var. Çıkış yerleri. 20 metrede bir çıkış var eğer yapamıyorsanız.
¿Eh? ¿Tú quieres salir?
Oh, yalnız kalbim küt küt atmaya başladı.
Sí, tiramos un poco, sí.
Oh my God.
Mum, we going right? Ya que estamos, tiramos nosotros.
Yapabilirim, yapabilirim.
Pero...
Oo, kafamı vurdum. Ah.
¿Quieres salir? ¿Queréis salir?
¿Eh? ¿Queréis salir?
No, you can
Hala, tú tira.
Ah.
Yalnız burada daha da
A ver cómo es esto.
çıkmak isterseniz buradan.
Esto muy mal, ¿eh?
¿Cuál?
Yo voy a salir. Hay que saltar ahí.
Ah, vale. Toma, llévate el agua.
What?
Oh my.
It's getting narrow.
That's okay. There's not much to take photos of, Mum.
Aa, ben devam edeceğim. Aha. Bismillah.
Hard work, and I'm gonna
Burada beyefendi var. Eğer devam etmek istemiyorsanız.
This is 60 meter, you want go out?
I wanna continue.
Okay, continue.
Okay. Çıkmak isteyen buradan çıkabiliyor. Oh my God. Yalnız var ya, burası gerçekten çok kötü, bu adamlar.
Bit of a jockey, jock. You want me to take a photo?
Amerikalıları nasıl yenmişler. Oh God. Here we go. Her tarafım çamur oldu. Hadi bakalım.
This.
So,
You want go out or keep going?
yes. I would like to continue. Buradan da çıkabilirsiniz. Her 20 metrede bir. Eğer vazgeçerseniz çıkış yapabilirsiniz. Ben devam edeceğim.
This one.
Nefessiz kaldım.
This 80 meter, you want go out or keep going?
Okay, this is 80.
Yeah, this small.
Okay. Herhalde en son.
Follow me this way.
Burası daha darlaştı. Allah. Ah. Someone behind me? Eyvah.
What's up? <laughs> Oh my God. I'm gonna... Daha da darlaştı. Okay. Okay, this is the final.
Yeah, finish this one.
Final. Evet guys. Yaptım. Kaldırın bacaklarımı. Haydi bakalım.
Okay, finish 100.
Dananana, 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 dananana. Final countdown. Well done, you did it. I did it. Woo. Çok şükür. Hey, high five. Next, let's see who is coming out. Who is the lucky one? Nobody. 100 metreye geçtim. 100 metreye geldim. Halime bakın. Au! At first I was afraid. I was petrified. I survived. Okay? Hayat da böyle. Küçük tüneller, geniş tüneller, dar tünellerden gire çıka gire çıka. Her 20 metrede bir çıkmak isterseniz, vazgeçmek isterseniz vazgeçiyorsunuz. 100 metreye kadar da girenler var. Ben gittim. Bugün ben gittim. Yaptım. Bu dar şey, kapalı alan korkumu yendim. Check. Klostrofi bende yok. Ama tabii o küçük şey tünele giremedim. Orası ayrı. Zamanla. It takes time.